Evet.
Dur anne, şunları bir ayarlayayım.
Tamam anneciğim.
Güneşe döndürmeliyim. O yüzden güneş tıkanırlar.
Tamam. Tamam. Evet, başlayın. Evet.
O kutuyu da koyayım, onu da seçsin. Evet, tamam.
Tamam, evet. Gezegenlerimizi tanıtabilir misiniz?
Evet. Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün, Güneş. <coughs>
Bu sistemin adı nedir?
Güneş sistemi.
Gezegenler neyin etrafında döner?
Güneşi.
Hmm. Peki hangi gezegen Güneş'in etrafında kaç kere döner?
Merkür.
Evet, Merkür kaç kere döner?
9.
9. Hmm. Dünya?
6.
He, tamam o zaman.